Artık ikimiz kaldığına göre maskelere ihtiyacımız yok.
Aferin. Tanıdın demek beni. Yakışıklılığımı şu maske bile gizleyememiş.
Kendine bu kadar güvenmen iyi değil. Ömrünü kısaltır.
Uzun yaşama gibi bir hevesim yok. Sizin gibi dünyaya kazık çakma peşinde koşmuyorum.
Böyle bir ortama girip anlaşılmayacağını düşünmen açıkçası beni biraz hayal kırıklığına uğrattı.
Ben de sizi ciddi insanlar sanırdım. Burayı Cadılar Bayramı'na çevirmişsiniz. Bir şeyler soluyup kafa buluyorsunuz.
Bu gördüğün her şey gerçek. Güzel olan ne biliyor musun? Bu gördüğün hiçbir şeye engel olamayacaksın.
Hedefi büyütüyorsunuz demek. Binlerce insanı katletmek sizi kesmiyor.
Önemli olan ne kadar insan öldürdüğün değil, nasıl öldürdüğün.
Kimyasal silah. Anlaşılmayacağını düşünüyorsunuz.
Güzel olan ne biliyor musun? Senin gibi böyle şeylere inanmayan insanlar var. Bu sayede her şeyi çok kolay yapıyoruz çünkü bizi ciddiye almıyorsunuz. Yok canım komplodur bu, safsatadır deyip geçiştiriyorsunuz. <laughs> Oysa bu işimizi o kadar kolaylaştırıyor ki.
Sen benim ülkemde kitle imha silahı patlatabileceğini mi sanıyorsun? Bunu aklından geçireni kendi ellerimle gebertirim.
Ee, öyle düşününce kulağa garip geliyor. Evet ama öyle olacak. İnsanlar ölmeli Serdar. Şu bir gerçek ki artık çok fazlayız hem de lüzumsuzca. Dünyamız bunun için çok yaşlı. Bu kadar yükü kaldıramıyor. Ateşi yükseliyor. Buzullar eriyor, doğa yok oluyor. Ve bunu biz yapmıyoruz. Bunu siz yapıyorsunuz. Biz sadece insanlığı kurtarmak için geldik Serdar.
İnsanlığı kurtarmak için insanlığı mı yok etmek istiyorsunuz?
Hı.
Peki o zaman kendinden başla. Git kafana sık. Nasıl fikir?
Dünyadaki kıt kaynaklar meselesine gelince de kaynaklar kıt falan değil. Siz açgözlüsünüz. Bu kadar şaklabanlığa gerek var mı? Semboller, maskeler. İstediğiniz şey daha fazla para, daha fazla güç, daha fazla iktidar.
Bunu kim istemez?
Normal insanlar istemez. Ne için yapıyorsun bunları? Önüne atılan bir kemik için mi?
Kemiği atan benim Serdar. Kim olduğun değil, hangi tarafta olduğun önemli.
Ben bu taraftayım ama. Sizin gibi aşağılık alimlerin karşısındayım. Kendini güçlü sanan zavallıların karşısındayım.
Sen sadece ağzında bir saman tanesiyle denizleri aşmaya çalışan zavallı bir karıncasın Serdar.
Evet ve o denizleri aşacağıma inancım sonsuz. Buna inancım tam.
Bu gücü nereden bulacaksın?
Damarlarımda akan asil kandan.
Oo. Ha. Ah.